Anımı anlatıyorum üç. Biz de tabi ağlıyorduk. Hala hala söyleme diyorduk ama halam hayır diyordu. Sonra biz yalvarmayı ve ağlamayı kesip ümidimizi yitirdik ve saklanmaya çalıştık. Saklandık ve halam ile eniştem arasında geçen konuşma merasimini dinledik. Halam enişteme bizim çocuklar ayva ve çilek ile korku filmi izliyorlar dedi. Eniştem de ne diye bağırdı. Tabii bizim ödümüz kopuyor ve altımıza yapıyoruz. Sonra kuzenim, burası çok belli, başka bir yere saklanalım dedi. Ben de evet bence de dedim çünkü kapının arkasına beş kişi girmiştik. Ve kapı ileri gidip duruyordu tabii biz de kapıyı sallıyorduk. Biz kapıyı salladığımızın farkında değildik tabii. Babaannem de kapı ceyran yapıyor sanıp ve odaya girdi. Sonra pencerenin kapalı olduğunu gördü. Ve halüsinasyon görüyorum herhalde dedi. Odadan çıktı ve oturma odasına gitti. Biz de rahatladık ve hemen başka bir yere girdik. Sonra eniştem bana ve bağırarak kuzenime seslendi. Biz de yine altımıza ediyoruz. Ve sonunda eniştem bize bağırmayı kesti ve içeri gitti. Biz de hemen oradan çıkıp öbür odaya gittik. Ve öbür oda çok karanlık olduğu için biz halamın telinin fenerini açtık. Sonra canımız çok sıkıldı ve halamın telinden açtık. Ve karşımıza Işıl Işık'ın videosu çıktı. Orada korku oyunu anlatıyordu. Ve biz de mega zekalı olduğumuz için bu oyunu oynamaya karar verdik. Adı tarladaki adamdı. Ve İngilizce bir şeyler diyorduk. Sonra kafamızın içinde kendimize ait duyarsak oyun başlamış demektir. Eğer ses duymasak oyun başlamadan bitmiş demektir. Biz de hemen geceyi beklemeye başladık ve gece oldu. Gece üç sıfır sıfırda oluyordu herhalde. Biz de gece üç sıfır sıfır bekledik. Ve oyunu denedik. İngilizce şeyleri dedik ve hiçbir şey olmadı. O yüzden uyumak için çıktık. Biz tam uyurken ses duyduk. Çok uğraştım ve sizin için beş gelmeden yaptım, lütfen beğenin bu arada dört, iki, üç.